Evet selam, ben Furkan ve yepyeni bir Valorant videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün facecam'im yok çünkü kendimi birazcık halsiz hissediyorum. Böyle bir yorgun hissediyorum. Ee, bu halde de beni <laughs> görmenizi istemedim açıkçası. Oyuna Sihir Punk skin paketi eklendi. Şimdi onlara bir göz atacağız ama bu paketin hepsini tabii ki satın almayacağım. Çünkü çoğunu beğenmedim abi. Yani bildiğim kadarıyla oyun çıkmadan önce ilk tasarlanmaya başlanan paket bu. Ama yani dediğim gibi ayrıntıları falan çok güzel ama benim en çok dikkatimi çeken, burada ilgimi çeken Ghost oldu açıkçası. Ee, bir de Spectre'nin şu sıktığı zaman dönme animasyonu gerçekten mükemmel. Hoşuma gitti ama bilmiyorum, belki Spectre'yi de alırım şu an. <laughs> Tam karar veremedim. Bu arada paketi aldığınız zaman yanında böyle bir uğur geliyor. Bence bu uğur çok güzel. Yani çok beğendim. Valorant puanınız varsa harici olarak bu uğur bile alınabilir. Burada spreyi görüyorsunuz. Sihir Punk spreyi. Kart güzel bence. Bıçağı beğenmedim nedense. Yani çekme animasyonu güzel ama kaba geldi bıçak bana. Bir de şu e, sihir efekti çok fazla gözükmüyor bıçak e, kullanım esnasında. O yüzden açıkçası çok hoşuma gitmedi. Marshall güzel ama bana ne, çünkü kullanmıyorum ki yani. Bucky var burada. Bucky de güzel bence. Bayağı oturaklı gözüküyor. Evet, şöyle de görüyorsunuz. Ayrıntıları, detayları çok iyi. Burada aynı zamanda renkleri değişiyor bu arada, biliyorsunuz. Ya zaten bunları bir milyon tane YouTuber'dan izlediğiniz için. Neyse, şimdi bu paketi hepsini alamayacağız. O yüzden buradan sadece bir tanesini seçebiliyorum şu anda. O da Ghost. Yani Ghost alıp bir deathmatch açalım. Sonra yolumuza bakalım. Sihir Punk Ghost şöyle alalım. bin yedi yüz yetmiş beş Valorant puanı arkadaşlar. Burada direkt bu efektiyle geliyor ama bunların hepsini açamayacağız. Çünkü yirmi beş var bende. Neyse böyle bir girelim de ondan sonrasına bakarız ya. Ölüm kalım açalım bir tane sırada.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Evet, Ghost'umuzu seçtim. Benim mouse'um niye bu kadar hızlı? Ghost'u çok beğendim ben de. Sevdim bu silahı. Yat aşağı, konuşma çok. Var mı başka? Arkadaşlar bu kadar zayıf olmayın. Bakın silah bu şekilde. Özel bitirişleriyle birlikte daha güzel olacağına inanıyorum silahın.
Savaş.
Kardeşim öyle atlarsan ölürsün tabi. Sen de geliyorsun buradan. Bu arada facecam olmadığı için tekrardan özür arkadaşlar. Bu haftaki videolarda büyük ihtimal olmayacak. Yani bir hafta idare edin beni. Gerçekten halsizim. Yandakini vuruyoruz, diğeri geliyor vuruyor bizi ya. Sense alışamadım şu an. Ay, tam da H S atmıştık ha. Döndü, güzel vurdu. Güzel bir vuruştu. Beğendim. Arkadaşlar silah vurduruyor yalnız, haberiniz olsun. Yani direkt kafaya kenetleniyor bu silah. Ben beğendim. Yani tabii görsel efektlerin açık halinde izleseniz güzel olurdu ama maalesef düzgün radyantimiz yok.
O yüzden kusura bakmayacaksınız artık. Döndüremedim. Bu arada daha hiç ısınmadım biliyor musunuz? Poligonda falan kardeşim dur. Öldün ki. <laughs> Ya, yandan öldük. Duvardan ghost mermisi geçirmeye çalışıyorum var ya, çok inanıyorum ben ya. doksan. Kardeşim İstanbul sunucusunda mı açtık? Evet. Yok, Paris'te açmışız.
Buraya kadarmış.
Buraya kadarmış kardeşim. Kendine iyi bak.
Utançlı.
Nasıl vuramam ya? yüz otuz beş vurdum. Bir mermi daha. Böyle de olmaz ki. Tekrar niye oradan çıkıyorsun bebeğim? Şurada birisi doğdu. Aim şey yapamadım, götüremedim. Ben bir alışayım var ya, sonra gelin siz. Hayat çok garipleşti. Kardeşim ben de alayım o zaman. Ben de alayım bunu. Evet. Öleceğimi bilseydim almazdım. Uyuyakalma kardeşim bak. Burada oyun oynuyoruz. Uyuyakalmayın. Altında adam var. Öldün öldün öldün, tamam. Şurada var. Abi hep yüz otuz beşte kalıyorum ya. Bu mermide bozukluk var.
Geberdi. Destek gerekli.
Destek gerekli kankam. Ona da otuz vurdum. beş saat konuştuktan sonra ama ben silahı çok beğendim diyorum ya. Bak yine yüz otuz beş vurdum. Bozuk oğlum bu silah. <laughs> Sazan seni. Evet. Ha öldüm. Öldün. İlla hardcore oynayacağız bu oyunu. <laughs>
Sky öldürüldü.
Sky'ı öldürdük. Sky hakkını helal etsin.
Bir öldürme kaldı.
Bu saatten sonra kardeşim bir öldürmem kalmıştı. Vurdurmuyorsun bana. Çok ayıp yani. Evet. Neyse arkadaşlar. Paket bu şekilde. Yani paketin kaç para olduğunu, toplam fiyatını unuttum. Her neyse. E, siz beğendiyseniz alabilirsiniz. Ben buradan sadece bir skin'i <laughs> beğendim. Onu da satın aldım. Biraz sonra da bütün özelliklerini açacağım. Dediğim gibi birazcık halsizlik vardı. O yüzden facecam olmayacak bu videoda. Ee, beni desteklemeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.